Yemek bir damak tadı olduğu kadar, insan sağlığını da birebir ilgilendirir. Çoğu zaman fazla gelen ve sonraki güne saklanan yemeklerin, sağlıklı olup olmadığını düşünmeyiz. Hepsi sağlıksız değildir ama, bazıları için hastalık riski söz konusudur. Bir gün sonrasına bırakıldığında, sağlığınızı olumsuz etkileyebilecek yemekleri videomuzda bulabilirsiniz. Bakteriler oda sıcaklığında, yalnızca 20 dakikada sayılarını katlayabilirler. Ancak, hastalık sebebi olabilecek bir şey yeme riskinizi azaltmak istiyorsanız eğer, bu yaygın suçluları tabaklarınızdan uzak tutun. Kabul edelim, genelde bir oturuşta ne var ne yok yiyoruz ülke olarak. Genelde ertesi güne pek bir şey bırakmıyoruz. Ama buna rağmen, birazdan duyacaklarınızı aklınızda tutmanızda fayda var. Bir önceki günden kalan yemekleri buzdolabına koymak ve ertesi gün yeniden ısıtmak, hemen her evde mutfakların vazgeçilmez kurallarındandır. Yemeği israf etmemek ve mutfağın bereketine inanmak ise, kültürümüzün vazgeçilmezleri arasında yer alıyor. Fakat bazı yiyecekler var ki, uzmanlar yeniden ısıtılmasının zehirlenmelere dahi yol açabileceğini vurguluyor. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. İkinci kez ısıtılmaması gereken yiyeceklere geçmeden önce, mutfakta genel olarak dikkat etmeniz gerekenlere değinelim. Mesela bir yemeği, 2 saatten fazla oda sıcaklığında bekletmeyin. 2 saatte bakteri üretmeye başlayabilir. Yemekler oda sıcaklığına geldiğinde, iyi bir saklama kabına koyarak buzdolabına kaldırın. En önemli nokta ise, pişmiş yemekler 2 saatten fazla oda sıcaklığında beklememeli. Çünkü, bakteri üretecektir. Çiğ eti kestiğiniz bıçağı, pişmiş eti kesmek için kullanmayın. Pişmiş et koyduğunuz tabağa, aynı zamanda pişmemiş eti de koymayın. Başka bir tabak kullanın. Yemeği karıştırdığınız kaşık ile yemeğin tadına baktığınız kaşık ayrı olsun. Üstelik tadına baktıktan sonra kaşığı yıkamadan tekrar yemeğe daldırmayın. Uzmanlar, dolapta bekletildikten sonra ısıtılan yemek için uyarıyor. Bu besinleri tekrar tekrar ısıtıp yemek, sindirim sorunlarına, hatta besin zehirlenmelerine bile yol açabiliyor. Eğer tekrar ısıtılması gerekiyorsa, bir defadan fazla ısıtmayın. Yemekleri en fazla bir kez ısıtın. Tekrar tekrar ısıtmak, bakteri oranının artmasına neden olur. Isıtacağınız zaman, yemeğin kaynama derecesine gelmesini bekleyin. Kokusu geldiğinde yemek ısınmış demektir. Çiğ kıymayı, derin dondurucuda 4 aydan fazla bekletmeyin. Pişmiş ya da kavrulmuş et ise, derin dondurucuda 2 ila 3 aydan fazla bekletilmemeli, tüketilmelidir. İşte, tekrar ısıtılmaması gereken besinler.
1 numara. Mantar. Uzmanlara göre, mantarın taze olarak hazırlanıp tüketilmesi, kesinlikle yeniden ısıtılmaması gerekiyor. Mantar, tekrar ısıtıldığında besin değerini kaybeden yiyecekler arasında yer alıyor. Aynı zamanda, sindirim problemlerine yol açtığı için, tekrar ısıtılıp tüketilmesi önerilmiyor. 2 numara. Ispanak. Ispanak, mutfağımızda sağlığımız için en değerli besinlerden biridir. Ancak ıspanak yemeğini tekrar ısıtırsanız, sağlığınıza zararlı hale gelebilir. Bu besin pişirildiği zaman, hemen tüketilmesi gerekir. Bunun sebebi ise, ıspanakta bulunan nitrat, tekrar ısıtıldığı zaman nitride dönüşüyor. Ispanağın içeriğinde yüksek oranda bulunan nitratın, yüksek ısıda nitride dönüştüğü ve özellikle nitridin sağlığımız açısından tehlikeli olduğu özellikle belirtiliyor. Özellikle küçük çocuklarda 5 mg nitrit bile zehirlenmeye yol açabiliyor. 3 numara. Pancar. Kök sebzeler konusunda hassas olacağımız kısma geldik. Pancarda da durum ıspanakla aynı. Pancarın tekrar ısıtılıp tüketilmesi, ıspanakta olduğu gibi nitrit zehirlenmesine yol açabilir. Kereviz de aynı pancar ve ıspanak gibi bol miktarda nitrat içeriyor. Genelde de çorba hazırlamak için kullanılıyor. Çorba tekrar ısıtıldığında, bu madde nitride dönüşür. Eğer kerevizli çorbanızı tekrar ısıtacaksanız, içindeki kerevizleri çıkarın. Havuç için de aynı şey geçerli. Genellikle kök sebzeler nitrat zehirlenmesine neden olabiliyor. Bu yüzden havuç, lahana, brokoli, şalgam ve kereviz gibi besinlerde dikkatli olmak gerekiyor. 4 numara. Tavuk. İlk bizden duymuyor olabilirsiniz. Uzmanlar, tavuğu tekrar ısıtmanın protein yapısını değiştirdiğini vurguluyor. Tavuk, nice şefler tarafından dikkat listesine alınır. Çünkü, kırmızı ete oranla daha risklidir. Tekrar ısıtıldığı takdirde, içerisinde protein yapısı değişiyor ve bakteri üretme riski doğuyor. İlla ısıtılacaksa, yüksek ısıda olmaması öneriliyor. 5 numara. Yumurta. Yumurtanın tavuktan çıktığını varsayarak, tavuk konusunda söylediklerimizi yumurta konusunda da söyleyebiliriz. Aslında kimse yumurtayı tekrar ısıtıp yemez ama, olsun biz yine de uyarmış olalım. Yumurtanın yeniden ısıtılması durumunda, yüksek ısıdan dolayı içeriğinde toksik maddeler oluşabileceği ihtimalinden, tekrar ısıtılmaması vurgulanıyor. 6 numara. Patates. Patatesin ise, buzdolabında birkaç gün muhafaza edilebildiği ancak, kalan patatesin ısıtılmadan soğuk tüketilmesinin önemli olduğu belirtiliyor. 7 numara. Pirinç. Dünden kalan pilavınız, pirinç tarlalarından gelen ve piştikten sonra bile hayatta kalabilen, toksin üreticisi Bacillus cereus bakterilerine ev sahipliği yapıyor olabilir. 8 numara. Hamburger. Tek bir parça et, işlem sırasında kirlendiğinde, genelde yalnızca dış yüzeyi kirlenir ve bu kısımda genelde bakterilerin ölebileceği sıcaklıklarda pişirilir. Ancak, kıymadan yapılan hamburgerler söz konusu olduğunda, iş değişir. Çünkü, kıymada farklı hayvanların eti bulunur ve yüzey bakterileri, hamburgerin az pişen kısımlarında hayatta kalacak şekilde dağılırlar.
Şaşırtıcı bir şekilde, yiyebileceğiniz en güvenli hamburgerler, muhtemelen fast food zincirlerinde yapılanlardır. Çünkü bu restoranlar, gıda kaynaklı hastalıkları minimuma indirgemek adına tasarlanan sistemler kullanırlar. Öğünlerden artan yemekleri tekrar tekrar ısıtmak sağlığa zararlı mı? Tüketimin azaltılması ve yemeklerin çöpe gitmesini önlemek için, yemeklerin saklanıp tekrar ısıtılması sıkça yapılsa da, bazı gıdaların tekrar ısıtılıp tüketilmesi zehirlenmelere neden olabiliyor. Öğünlerden artan yemeklerin en kısa zamanda buzdolabına alınması gerektiğini belirten uzmanlar, bazı gıdaların zehirlenmeye yol açma potansiyeli taşıdığını hatırlattı. Tonlarca yemeğin çöpe gittiğini düşünürsek, aslında bu harika bir seçenek gibi ancak, bazı gıdalar tekrardan ısıtılıp tüketildiğinde zehirleyebiliyor. Yani yiyeceklerin tekrar tekrar ısıtılması, aslında hem gıda kalitesini düşürüyor, hem de bakteri üremesine sebep olarak sağlığımızı bozabiliyor. Öğünlerden artan yemeklerin en kısa zamanda buzdolabına alınması gerektiğini belirten uzmanlar, özellikle tavuk, dana eti, yumurta gibi yüksek riskli kabul edilen gıdaların yanı sıra, neredeyse tüm gıdaların zehirlenmeye yol açma potansiyeli taşıdığını hatırlattı. Bakterilerin yaşayabilmeleri için nem gerekir, tüketilen tüm gıdalarda bakterilerin ihtiyacı kadar nem oranı bulunur. Bu da gıdaları bakteriler için ideal üreme ortamları yapar diyen uzmanlar, pişirilen veya çiğ halde tüketime hazırlanan yiyeceklerin artanları, eğer uzun süre oda sıcaklığında kaldıysa kesinlikle tüketilmemeli. Buzdolabında muhafaza edilen yiyecekler de, tüketilecek kadarı ısıtılmalı. Güncel videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olup, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.